Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Seslendiğinizde de biz sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben numarayı kaçırdım diyenler için de tekrar ediyorum 0549 743 47 29. Muhakkak arayın, bak bekliyoruz. Tekrar hoş geldiniz Füsun Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben radyocuyum.
Evet.
Klasik müzik programları hazırlayıp sunuyorum.
Oh.
Hem klasik radyo için.
Ay ne kadar hoş.
Seslendirme yapıyorum. Biraz dublaj yapıyorum.
Evet. Daha ne yapayım diyorsunuz haklı olarak. Peki bu iş güç dışında ne yapıyorsunuz? Bu da iş güç gibi değil zaten. Zaten bütün vaktinizi alan zevkli şeyler.
Alıyor, alıyor. Tabii ki her gün 2 saat yayınım var çünkü.
Ay harika.
Hem montajlar hem metin yazmalar, seslendirmeler.
Hafta sonunda mı yapıyorsunuz peki?
Hafta sonu evden ihtiyaç olursa tabii çalışıyorum.
Ha.
Aslında pandemiden sonra genelde evden çalışıyoruz.
Hmm.
O hale döndü iş.
İyi aslında.
Evet, evet, evet.
Bu aynı zamanda da dünyanın istediğiniz yerinden de yapabilirsiniz demek.
Kesinlikle öyle. Üstelik de mesaiyi yönetebilmek çok büyük özgürlük tabii.
Yapıyor musunuz peki bir yerlere gidip?
Bir dönem yaptım ama şu anda hep İstanbul'dayım.
İyi, harika. Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama zaten hep işiniz gücünüz kelimelerle.
Evet, fena değil.
<laughs> Fena değil.
Fena değil.
Başlayalım mı ufak ufak?
Hadi.
<laughs> Heyecanlı mısınız hala?
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Füsun Hanım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir taşınmazın üstündeki mülkiyet hakkını gösteren belge.
Tapu.
Tapu doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Argo bir tabir soracağız. Gelsin bakalım soru. Argo'da işe yaramaz kimseleri nitelemek için kullanılan sıfat.
Harf alayım.
Verelim efendim. I. İnsanlar için de söylenir arada. Aa, o herif nokta nokta ya, boş ver onu.
Tırt.
Tırt doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Spordan geliyor soru. Bakalım soruya. İki kişi arasında oynanan ve birbirinin sırtını yere getirme esasına dayanan bir spor dalı.
Güreş.
Güreş doğru cevap. İtalyanca kökenli beş harfli tek kelime bir cevap isteyeceğiz şimdi Füsun Hanım'dan şu soruyla. Bu, evet. Motorlu taşıtlarda ve bisikletlerde sesle işaret vermeye yarayan alet. Evet. Sesle ne?
Korna.
Korna doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime cevap. Bakalım geliyor mu? Üzgün, kederli, hüzünlü anlamına gelen bir sıfat.
Harf alayım.
Verdik bir tane harf. H.
Üzgün, kederli, hüzünlü. Ay harf alayım.
Verelim bir tane daha. Heh.
Mahzun.
Mahzun doğru cevap. Altı harflilerdeyiz yine, hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Başında kulak yerinde iki sorgucu bulunan yırtıcı gece kanatlıların genel adı.
Yarasa.
Değil.
<laughs> Baykuş.
Baykuş doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soracağız. Soralım madem. Palto şeklinde ince bir dış giysisi.
Pelerin.
Değil. Palto, biz paltolara da bunu diyoruz aslında. Ha o.
Pardesü.
Ne?
Pardesü.
Tam harfleri istiyor musun kelime polisi?
Güzel söyleyemedim. Pardesü.
Pardösü dediniz.
Pardesü.
Pardösü doğru cevap. Ben de polisleri ikna etmeye çalışıyordum. Füsun Hanım, tam yarışmanın ortası burası şu an. 3400 puanınız var. 2 dakika 36 saniyede süreniz var. Bence yolunda gidiyor işler. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim.
Biraz yatıştı mı heyecanınız?
<laughs> Yatıştı, yatıştı.
O zaman devam ediyorum.
Hadi.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. İnsafsız editör yüzünden. Gelsin bakalım. Akşam akşam. Ana malzemesi lahana olan genellikle etli bir tencere yemeği.
Kapuska.
Kapuska doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla bitiyor. Şimdi soracağımız soru. Bakalım. Argo'da kaçan veya saklanan birini yakalama anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Verelim. Ne?
Kaçan veya saklanan bir
Saklanan birini yakalama. Onu nokta nokta
harf alayım.
verdik bir tane daha.
Enseleme.
Enseleme doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Bir malı maliyetinden daha yüksek fiyata satmak, kazanç sağlamak.
Kâr etmek.
Kâr etmek doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. Biz zarf soruyoruz. Editör bizi zarflıyor. Buyursunlar. İnsan ilişkilerinde sıcaklık ve güven yansıtan tavır, içten bir şekilde. Basit düşünün.
Samimiyetle. Bir dakika.
Gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf verelim.
Böyle insan ilişkilerinde sıcaklık ve güven yansıtan tavır. Yani yakın böyle.
Harf alayım.
Harf verelim.
Bir şey çağ.
Heh, ne güzel.
İnsan ilişkilerinde sıcaklık. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Al, buldunuz artık.
Yok.
Bu sesli harf koyun başına.
Ay, kilit. Dur.
Harf alın isterseniz. Bir harf daha alalım.
Harf alayım.
Var vaktimiz.
İçten bir şekilde.
Aslında çok basit Füsun Hanım.
Ay, inanmıyorum.
Siz yani yakın görüştüğünüz insanlara ne dersiniz?
Arkadaşça.
Arkadaşça doğru cevap. İlahi Füsun Hanım.
İlahi ben.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir benzetme soracağız şimdi. Gelsin bakalım. İkinci kelimemiz tabii ki edat. Çok dar, daracık bir giysinin kişinin üzerinde nasıl durduğunu tarif eden bir söz. Çok dar böyle.
Dambara.
Değil. <laughs> Kendi kelimelerinizle değil.
Sımsıkı.
Ya böyle pantolonlar için falan daha çok söylenir.
Harf alayım.
Buyursunlar. İkinci kelime edat.
Harf alayım.
Tabii. Komik de bir şey. Ay nokta nokta oldun, çıkar şunu deriz.
Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha. Güzel yerden geldi.
Çok dar daracık bir giysinin kişinin üzerinde nasıl durduğunu tarif eden bir ses, söz.
Süre gidiyor.
Dümbürüdütüt. Duralım, düşünelim.
Ne dediniz demin?
Düm.
Ha ne?
Düm.
Füsun Hanım böyle ben giydim belli oldu. Böyle yok.
Dümdürük. Ay o.
Böyle üfleseniz ses çıkaracağım yani. Öyle.
Dümbelek.
<laughs> İnşallah dümbelek üflemiyorsunuzdur. <laughs> Füsun Hanım.
Aa.
Hakemler ne üfler?
Düdük gibi.
Düdük gibi doğru cevap. İki tane sorumuz kaldı. Füsun Hanım, ikisi de 10 harfli cevap ister.
Süre az kaldı.
5 saniyeniz var.
Tadam.
Biraz hızlanmamız gerekecek. Hızlı karar vermeniz gerekecek. Ben soruyu okurken harf alıp durdurabilirsiniz canınız çekerse.
Tamam.
Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. İlk kelimesi Fransızca kökenli ve iki harfli mastarla bitiyormuş. Bakalım nasıl sormuşuz. Mecaz anlamda herhangi bir kimseyi veya olayı açığa çıkarmak anlamına gelen tabir.
Harf alayım.
İfşa etmek gibi.
Gibi bir şey.
Mecaz anlamda herhangi bir kimseyi veya olayı açığa çıkarma anlamına gelen tabir.
Herhangi bir kimseyi veya olayı açığa çıkarma. Demin dediğiniz gibi bir şey. Ah be, reklam etme. <laughs> Füsun Hanım. Çok pis yerde patladık. Son bir sorumuz var. İki kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz. Yine bir zarf soruyoruz. Bakalım bu nasıl gelecek? Sürekli ve düzenli bir şekilde gün boyunca yapılan şey.
Harf alayım.
Her an. Gün boyu yapılan şey. Yani
Sabit bir şekilde.
gün boyu.
Gün boyu.
Yani bütün gündeki bütün zamanları içeriyor gibi düşün.
Saatlerce.
Gibi bir şey.
Sürekli.
Evet.
Var orada zaten.
<laughs> Evet.
Sürekli ve düzenli bir şekilde gün boyunca yapılan şey her an.
İlaçlar böyle kullanılır mesela bazen. Bazı ilaçlar. Tok karna ne zaman içilir mesela?
Sabah akşam.
Sabah akşam doğru cevap. Füsun Hanım. 6600 puan aldınız ama hiç bu sizin puanınız değil. Tabii ki farkındayız onun. <laughs> Ayağınız kaydı son soruya yakın. Ama biri 6600 puanı geçene kadar gün birincisi siz olacaksınız. <laughs> Tadını çıkarın. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Füsun Hanım'ı alkışlarla arkaya uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.